Merhaba. Şimdi bu gördüğünüz her şey benim eserim. Buralar, buralar. Hepsi benim eserim. Oturduğum yaratık da benim eserim. Öldürme içgüdüsü bir susuzluk gibidir. Öldürdüğün zaman rahatlarsın. Özellikle paran varsa da insan da öldürürsün, hayvan da öldürürsün. Her şeyi öldürebilirsin. Çünkü para her şeyi çözer. Önemli olan paran olsun. Herkesi öldür. Mesela bu duvarda gördüğünüz insan, aslı olan insan benim arkadaşımdı. Ben de sonsuza kadar bir odada yaşamasını istedim. Ve yaşadı. Şimdi size söylemek istediğim son bir şey var. Bir saniye. Evet. Bakalım bunu kaçınız kaldırabileceksiniz.